Göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle şu uy- bakın göstereceğim. Bu. Şöyle internetimi açayım. Bu arada arkadaşlar ben kendi telefonuma yani iOS yaptım. Size yapmasını onu ben öğreteceğim. Ay ben senin bağlantını sıçayım. Geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar benim Play Store'um açılmıyor. Bir dakika tekrar deneyeyim. Boş geçin. Play Store'a girip şu uygulamayı indirin arkadaşlar. Yazın ki arama yerine Status P U B G yazın. Girin uygulamaya arkadaşlar. Buradan map mesela en iyi maplerdeki araba yerleri falan. En iyi lootlar buralarda gözüküyor. Çıkın ondan sonra mesela buradan bakabiliyorsunuz mesela. Tool mesela arkadaşlar ben burada silahların gücü falan var. Mesela arkadaşlar ben A K'nin kırk üç çıkmış, A K'nin kırk çıkmış. Yani A K M daha güçlü. Yelekte arkadaşlar tabii ki de A K M'yi seçmeyeceğiz. M dört yüz on altıyı seçeceğiz. üç level. üç level arkadaşlar. Ve bu. Böyle gösteriyorsunuz. Buradan yani güçlerini falan bakabiliyorsunuz. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.